Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda FIFA 23 ile birlikteyiz. Tabii ki PlayStation 5'te. Ama bugün bir farklılık yapıp tekrardan hep farklılık yapıyoruz zaten. Woman oynayacağız. Kadınlarla oynayacağız. Gerçekten efsane bir kafa atışları ve efsane bir hızları var. Ve yanımda yine Emre.
Merhaba Neco.
<laughs> Ne haber?
İyi Neco, seni sormalı.
Direkt final diyorum. İyiyim ben de. Emre, bugün bu maçta kaç kere evet diyeceksin? <laughs>
Sayacağız.
Geçen yayında bayağı bir evet diyordun. Kimi alacaksın?
Tek bakalım hemen.
Ben PSG'yi alacağım abi gene.
Ben bunu alıyorum.
Paris Saint-Germain.
Wolfsburg.
Wolfsburg.
Aynen.
Güzel takım.
Kadınlar iyi. Gerçekten çok atikler. Ama maalesef son vuruşta golleri atamıyorlar nedense. Güçten kaynaklandığını düşünüyorum.
Evet, kadınlardan pek anlamadığımız için direkt maça geçeceğim.
Onun haricinde çok atikler yani.
O zaman hazırsan başlatıyorum Emre.
Hazırım, hadi başlayabiliriz.
Emre, başlıyor maçımız.
Evet Neco, hazır mısın?
And it all comes down to this, the final of the UEFA Women's Champions League.
Ben hazırım. Abi bayanlar gerçekten etkililer.
It's Paris Saint-Germain, and they take on Wolfsburg.
Arkadaşlar bu arada baştan söyleyeyim, konteyner kentteyiz.
The instructions would have been clear from the manager's desk.
Ciddi bir çocuk sesi gelebilir. Bunun için gerçekten özür diliyorum sizden.
Play passively defending third and embrace the occasion.
Bir süre yayınlarımız bu şekilde olacak.
Don't be frightened of it.
Yakında buna ciddi bir çözüm bulacağım derken Emre gole gidiyorsun.
Evet, gol az kalsın atıyordum.
Ben burada açıklama yapıyordum.
Yeah, very nearly, but the goalkeeper had it covered.
Bu açıklamayı her videoda yapıyoruz ama maalesef.
It wasn't really a great effort.
Ve güzel bir haberimiz var. Yakında kamera geliyor arkadaşlar. Kameramız gelecek.
Nasıl uçtu o ya?
Kameramız geldiği zaman
Promising sequence.
kendimiz de görüneceğiz. Ben çok kötü başladım bu arada. Yiyeceğim mi?
What a block!
Evet. Bu kez ben evet demeye başladım Emre.
<laughs> Ben bıraktım.
<laughs> Bulaştı bana artık.
Sıra senden Neco, tavsiye ediyorum.
And the pass could do damage. Well, what a stop that was!
Maalesef kaçırdık.
Peki benim hiç topu bile kontrol edemem ha.
Alışırsın zamanla.
Gördüm onu.
Evet, gördüm.
Evet.
Far from the ideal pass. Roared.
Ben PES'in kontrolünü daha çok beğeniyorum. Yani birebir mücadelesini daha çok beğeniyorum.
Vallahi FIFA'ya alıştıktan sonra
Tremendous ball played through. And she's in position.
Gelir mi gol? Geldi.
yapma be, yapma be.
Geldi. Tebrik ederim kardeşim. Ah evet. Gene bir FIFA alışkanlığı oldu.
And that could be massive. And back underway.
Ben burada bir türlü gol atamıyorum ya. Erkekler çok iyi gol anlamında ama kadınlar
And with that, the attack fizzles out.
Ben abi kafa vuruşlarına bayılıyorum bu arada. Bayağı sert vuruyorlar.
Geçer mi? Alır mı? Ama bayanlar da kötü değil.
Teammates available.
Bence gayet iyiler ya.
Yo, gayet iyiler ama dediğim gibi hani gol atmakta biraz zorlanıyorlar.
Hani
Having won the ball back, they might be able to pop it.
vallahi oynayanın elinde olan bir şey bence Emre. O senin beceriksizliğin mi diyeyim, ne diyeyim be?
Sağ ol Neco.
<laughs> Allah razı olsun kardeşim.
Lawrence.
Gördüm içeriye gidiyor.
How about the cross? Well, not cleared away completely.
Olmadı.
And in the end, no damage done. Oh, terrific pass.
Zorlanmıyor.
Brilliantly read to cut it out.
Aldı.
It looked so promising.
Nasıl kaçırdık onu ya?
Alır mı? Alır mı? Aa, erken müdahale.
That's very effective.
Az kalsın
Güzel geçti.
High pressing.
kaptırıyordum ama.
Güzel geçti.
A room to roam on the wing. But nothing comes of it.
Bana göre kızlar erkeklerden daha seri oynuyor.
Evet, daha seri oldukları kesin.
Daha seriler, daha hızlılar bence.
Şaşırtıcı bir şekilde evet. Gerçek şaşırtıcı bir şekilde.
Ne bir şekilde? <laughs> Az önce ne demiştin?
Önemli değil. Ayrıntılara takılmıyoruz.
Atacağız, atacağız. Hadi koçum. İsimleri bilmediğimiz için söyleyemiyorum yani.
Evet.
And PSG couldn't hang on to it.
Ah be.
And that's very good refereeing to let the play flow.
Neyse ki avantaja bıraktı.
Can she connect with a teammate?
Onu ben alabilir miyim? Alayım onu. Teşekkür ederim.
And intercepted there.
Tehlikeli bir atak.
And showing everyone her abilities in possession.
Tehlikeli bir atak. Öldürdüm bence topu. Topu bence öldürdüm.
Ve evet, görüyorsunuz.
Oy oy. Offside Emre.
Bırak şimdi offside'ı.
<laughs> Güzel gol. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Geçemedik.
Challenge to bring that attack to an end. And scope for them to produce something exciting.
Emre defansın gayet iyi duruyor.
Ya oynamasını bileceksin Neco. Yani senin de demin dediğin gibi.
<laughs> At diyorsun yani.
Oh, she's broken things up magnificently.
Çok güzel.
Hadi be.
Hızlı seri çıkmak lazım. Yetişir mi? Çok güzel ama yetişmesen de olurdu.
The space out wide.
Yapma be. Son anda
Yanlış yere pas verdim.
Well, the stats tell you everything. They've created opportunities, they've created chances, but they just haven't taken any.
Gördüm açığı, gidiyorum şu an.
It's been a really poor display in front of goal.
ve devamını getiremedim.
Yalnız senin adamının benim önüme gelmesi lazım.
Better with their finishing.
Niye getirmedin?
Visionary passing. And it wasn't taxing for the keeper.
Yok, oradan ataman Emre. Oradan zorlama kardeş.
Denedik, en azından denedik.
Baltimore. Now Gianni. Now PSG moving the
Çok güzel geçti.
Aa,
ball forward. What can they do from here?
Pası vermiştim halbuki.
Just the tackle that was needed.
Pası vermiştim halbuki.
ama geç kaldın. Faul var.
Oy, oy, çirkef.
And that is going to be a free kick.
Evet.
Hemen kendini yere atıyorsun.
Değil mi? Değil mi? Çirkef ben oldum şimdi.
Hakem kandırmaca, başka bir şey değil.
Well, she's escaped the caution. Some might say it could have been a yellow card.
Ne oldu ya? İlk yarı bitti.
İlk yarı bitti.
It is the half-time whistle.
1-1 güzel bitti bence. Abi grafikler çok iyi ya.
Grafikler gerçekten çok iyi.
Grafikler çok iyi ya.
PES gibi yapmamışlar.
Well, they've got things going again here, and I wonder what kind of second half we have in store for us.
Yıllardır PES oynadım. FIFA'yı daha yeni yeni oynuyorum.
Ama dediğim gibi yani bu FIFA'ya alıştıktan sonra ben PES aramıyorum.
Ben oyun tarzını arıyorum maalesef.
Çok vallahi alışıyorsun ya.
Hani o da yılların alışkanlığı diyelim.
Just trying to drive her team forward here.
Yalnız Emre gidiyor.
And what an opportunity this is for her.
Evet be. Yine son hamleyi tamamlayamadım.
Olacak mı?
Must take the lead here.
Allah Allah.
And the keeper more than equal to the task.
Yapma be.
İlla attıracağız Emre'yi herhalde.
Still be able to do a bit of damage.
Ve yapma be.
Evet. Çok iyi be.
Really sound goalkeeping.
Çok iyi. Kalecim iyiymiş ha.
Well, that had to be a goal, didn't it? What a stop that is.
Kaleci iyi ama
Over it comes.
tamamladık. Evet, yapma be.
Ya çok güzel.
Çok kaçırıyorum, benden çıktı.
Benden mi çıktı o? Senden mi çıktı? Olur böyle şeyler. Bak şimdi pasın güzelliğine bak.
Bir sürü gol kaçırdık.
Pasın güzelliğine bak. Onu ta aşağıdan gördüm. Alırsa gol olur. Evet, sesler biraz yüksek arkadaşlar. Tekrardan diyorum, kusura bakmayın. Bugün istediğimiz bir ortam olmadı.
No foul. PSG advantage.
Güzel gidiyor. Güzel gidiyor. Geçer onu da. Ah,
There to take it away.
Evet.
topun bende kalacağını tahmin etmemiştim.
Oh, it might happen for her here.
Evet.
<laughs> İki oldu.
Son hamleyi gerçekleştirebilir. Yapma be.
Kaleci çok güzel.
Hands on it. Good goalkeeping.
Yanından geçmeyi düşündüm fakat
Emre'den yine bir üçlü evet kombinasyonu bekliyordum ama gelmedi.
Well read to win possession back.
Bir önceki videoda maşallah var artık.
tabii ki bıraktık. Bıraktığımızı söyledim. Evet, yine bir hamle.
Opportunity to take the lead.
Çok güzel bir kritik müdahale.
Right in the nick of time.
Possession lost. Well, that pass easy on the eye.
Vallahi yiyeceğiz gibi ya, bilmiyorum. Çok güzel.
Needed to be.
Baskıyla oynuyoruz ama bakalım nereye kadar devam edecek böyle.
Oyun birazdan açılır ve ben tekrardan başlarım gibime geliyor.
And attempting the through ball.
Yok artık. Yok artık.
Devamı gelecek mi?
Yok artık abi.
Yapma be. Yine yine yine.
Really should have made more of that.
Yine kaçırdık.
Vallahi ciddi bir baskı oynuyorsun gerçekten şu an.
Well, they might be fighting under pressure, but they've got to make it count in those
Ya önemli olan
Al al al
situations,
kazanmam tabii ki.
al al.
that's for sure.
Baskıyla oynuyoruz ama
Gördüm de çıkabilir mi? Kaçabilir mi?
kaleci de.
And steered back under a bit of pressure.
Ver pas kardeşim. Bacım.
Oh, showing excellent vision.
Çok güzelsin be.
Yapma be.
Çok güzelsin. Güzel gol Emre.
Evet.
So on with the match.
Güzel yedin.
2-1 is the scoreline.
Bir tane daha aynı şekilde bir performans bekliyorum senden.
What's going to happen next?
Bakalım o kadar baskıya rağmen önde, önde tabii ki doğru söylüyorsun.
Atamayan atarlar diye futbolda bir deyim var.
Fantastic work to thwart the danger.
Ah geçmedi.
20 minutes remaining.
Bakalım gol gelecek mi?
Gelmez. Kritik bir müdahale gelir benden yine.
This might be the perfect counter-attacking opportunity.
Hayır hayır hayır.
Still could be dangerous.
Ve yapma be.
Oy, sıyırdı mı direği?
Sıyır yani aynen tam sıyırdı.
Yeah, really good play. Won the ball back well and
Maalesef yine
Bak pasın güzelliğine bak şimdi.
then came through great speed.
Pasın güzelliğine bak.
That deserved the goal.
Evet.
evet gerçekten
Well, as you can see from those stats,
Rüzgarı hesaplayamadım.
sana teşekkür <laughs> ediyorum Rüzgar'ı.
creativity has been really good.
Rüzgarı hesaplayamadım.
They've dominated play at times.
Evet, fırtınalı bir oyun gününden.
They've got the ball into the final third with great ability.
<laughs>
But when they've got it there, the finishing just hasn't been good enough.
Ya illa yatacaksın mı? İlla kayacaksın mı orada ya?
And that's been their problem.
Yes, plenty of possession. Just a matter of translating that possession into goals.
Yok artık yedik gerçek.
Yapma be. Ya şans şans bugün benden yana değil Neco.
Evet, teşekkür ederim.
Time for composure on the ball.
Ama seni yenmek istiyorum.
Well, it was certainly a chance to get back into the game. And you have to say they're a bit unfortunate.
Evet.
But they do need to finish off one of these chances.
<laughs> Olacak. İnanıyorum.
Oh, terrific pass.
Yapma be. Halbuki o kadar çırpmasaydı bir ihtimal olabilirdi fakat
Quick thinking from the keeper.
Geçersin onu koçum benim, aslanım benim.
Baltimore. Plenty of room in the wide area.
Evet. Gidiyor. Çekse ah be.
evet tam tam yerinde bir müdahale.
Niye sağa gittin ya? Tam çekecektim gerçekten.
Would in all likelihood secure victory.
Gerçekten.
Zaman çok az kaldı.
Ben atarım bak. Eğer o kafa şeyi gelirse var ya, ne kadar sert olduğunu göstereceğim herkese.
Effective clearance. That's not a bad ball.
Aa, çok güzel bir rövaşataya kalktı ama
Making the goalkeeper's life simple.
olmadı.
That should be hit in the back of the net. That was a big, big chance.
Son saniyeler bakalım başarılı olabilecek miyiz?
Dakikalar olmuyor mu?
Evet yine çok güzel bir pas fakat devamı gelecek mi?
Do they have a goal in their future?
Kaleci Allah'ım yarabbim.
Ve evet tamamladık.
Uzatmaya gider mi?
Uzatmaya gider.
Gidecek mi uzatmaya? Oyuncu değiştirdi. Ya oyuncu değiştirecektim ben orada. Niye öyle yaptın?
Zaten ikinci yarı başlayacağım zaman istediğini değiştirebilirsin. Sıkıntı yok.
İkinci yarıdayız zaten, hemen maç bitiyor.
Yani uzatmalar demek istedim Neco. Beni bozma.
<laughs> Beni bozma.
<laughs>
Pajor.
Golün verdiği heyecan ile.
Now they have the ball. Progressive football from Paris.
Hocam vallahi engelleme var.
Engelleme var ama sıkıntı yok.
Yemin, bak düştü de ya.
Yapacak bir şey yok. Devam.
Tekrar diyorum, çok ses varsa herkesten özür dilerim. Yakın zamanda bunların çözümünü bulacağız. Allah'ın izniyle de maç ikinci yarıya gitmeden mi bitecek kaleci?
Evet. Yapma be. Yapma be. Bu kaçırdığım kaçıncı gol sayamadım artık.
On the winger, no one else in sight, but the keeper had other ideas.
Ama bakacağız, göreceğiz.
That is that after
Evet, ilk yarı bitti. Maç bitti. <laughs> Bak bana da bulaştırdı.
<laughs>
Hep bu kızı gösteriyorlar. Niye?
Bu favori.
Direkt başlıyoruz. Hazır mısın?
Tabii.
So away they go again.
Evet. Oyuncular yorgun. Ben yorgun.
Legitimate to ask to what extent into this.
O kadar koşturduk kadınları. Bakalım.
Looking forward
Çok güzel sıyrıldı.
Ama devamı gelmedi. Bakalım ben devamını getirebilecek miyim Neco? Evet ama maalesef.
Sen anca evetin devamını da getirirsin Emre. Anca evetin devamını getirirsin sen.
Neco yani belli olmuyor biliyorsun bu işler.
Top yuvarlaktır.
<laughs> Top yuvarlaktır Neco biliyorsun.
<laughs> Olacak şeyler olacak. Güzel şeyler olacak.
to. Not a good pass.
Ne yapıyorsun Emre?
Bunlar taktik, sen anlamazsın Neco. Evet.
Evet. Bu evet olmadan gol olmaz. Evet denilecek abi. Hayır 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 hayır.
Evet.
Oy.
Çok güzel bir gol.
Çok güzel.
Çok güzel.
Tebrik ederim. Güzeldi. Güzeldi evet. Gerçekten güzeldi. Eline sağlık.
Sağ ol Neco.
PSG to concede the goal.
Çalışıyoruz görüyorsun.
Ya çok güzel.
O kadar baskının.
Geçersin. Çok güzel.
Haydi be.
Bir daha Allah'ım nasıl kal.
Superbly.
Oy, orada çok kötü bir şey oldu.
Ne yaptınız orada?
Hakem görmedi. Devam et. Hakem görmedi. Ben de mi evet diyeyim? Ne yapayım? Totem mi o evet? Anlamadım ki.
Sen tabii ki olayı bilmiyorsun.
Can they keep it going? And the decision
Yapma be.
Offside. Offside oldu.
And the referee now going back to deal with the earlier incident.
Evet, bana sarı kartı verdi. Hakem gözünden kaçmamış. Görmüş onu.
Yani. Her şeyi gören göz seninle.
Ama güzel düştü.
O kadar kişinin arasından.
Ya abi. Hiç formunda değilim herhalde ya. Bir şeyler oldu bana ya.
Kadınlara alışamadım bir türlü.
Wide.
Oh, a perfectly timed pass.
Ya fark yemek istemiyorum ya abi.
Evet, evet, evet. Demin ne söylüyordun? <laughs> Ben bu eveti kullanacağım Neco. Artık kararlıyım. Senin de söylediğin gibi totem ve toteme devam edeceğim.
4-2.
Arkadaşlar bu aslında biraz mutlu olsun diye yanlış anlamayın. <laughs> Halbuki
Tabii ki, tabii ki sen önde olsaydın bana söylemediğini bırakmazdın Neco.
The second period of extra time.
ben centilmen değil miyim?
Who's going to prevail here?
Sen çok centilmensin o kadar.
Ben yalan mı söylüyorum?
Evet.
<laughs> Dımbal abi.
<laughs>
Çok güzel girdi.
Evet, kalecimiz yine az kalsın kaleciyi sakatlayacaktın gibi geldi yine bana ama.
Kaleciyi hoşgörülü hakemi hoşgörülü yapalım mı? <laughs>
<laughs> Evet, yine çok güzel. Çok güzel.
Ya abi oy.
Yapma be, yapma be. Yanlış yere attık.
No end product.
Well, when you're in those situations, you've got to make the right decision, and I'm not sure it was the right decision.
Neco, kaçırdığım <laughs> goller var ya, hepsini atsaydım şu an.
She could have bent it round the keeper there.
Ya kaçırdığın goller olacak. İlla ki olacak. Benim de var.
To read that pass.
Farkındaysan pozisyon aslında gol de değil. Ne yapıyorsun orada Emre? Bütün adamı bak bak.
Evet. <laughs>
Oy, çarşıya mı götürdü?
Do it on her own.
Gönderdi daha doğrusu.
Evet. Yapma ya, yapma ya. Bu kadar güzel gidip de golü atamamak gerçekten büyük bir beceriksizlik.
Çok güzel paslaşma abi ya.
Evet, evet, evet.
Abi ya.
<laughs>
She's offside, apparently.
O kadar gerilip de yakına pas atmaları beni bitiriyor Neco.
Well, 5 minutes remaining in this the second
<laughs>
O aslında taktiksel bir oyun.
period of extra time.
Abi faul yaptın ama hadi neyse.
<laughs> Abi Rey Mysterio oldu o da resmen ya. Ya abi.
Ve evet, sen bunu hak ettin. Gerçekten hak ettin.
Abi böyle bir şey yok ya. Yemin ederim 5-2 ne ya?
And it's very hard to imagine them losing it now.
Evet, altıncısı olsun diye herhalde bana.
Evet artık benim oyuncular veriyor.
Promising looking attack.
Evet, çok güzel.
Böyle olamaz ya. Böyle bir şey olamaz ya.
A glorious chance.
Yok artık alıştın ha.
Evet ya, çok iyi gidiyoruz.
Alıştın ha.
Çok iyi gidiyoruz. Nefes aldırmak yok Neco sana. Bundan sonra böyle.
<laughs> Erkeklere de oynayacağız.
Erkeklere <laughs> yani ona bir şey söylemiyorum.
Ya abi 5-2 yenildik ya.
Neco, seni tebrik ediyorum. Ne kadar da yenilmiş olsan da biz kardeşiz neticede.
Ben de seni tebrik ederim.
<laughs>
Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. PES 2 Woman'ı gerçekten öneriyorum. Çok iyi oynuyorlar, seriler. Bana göre erkeklerden daha çok dayanıklılar bu arada.
Evet, çok dayanıklılar, çok seriler gerçekten şaşırtıcı bir şekilde.
Dayanıklılığı gayet güzel gidiyor. Diğer videolarda görüşmek üzere. Herkese iyi günler.
Bizi takip etmeyi unutmayın.
Evet, kanalı takip edip videoyu beğenmeyi unutmayın. İyi günler.